Herkese merhaba. Bugün sizlere elektrikli Silence 04'ü tanıtacağım. Çıkartılabilen ve bavul gibi taşınabilen bataryalarıyla dikkat çeken minik elektrikli araç Silence 04'ün Mart ayında Türkiye'de satışa sunulacağı açıklanmıştı ancak gelişi ertelenmişti. Silence 04'ün yaz aylarında Temmuz gibi satışa sunulacağı açıklandı. İspanya'da üretilen Silence 04, nano araç segmentindeki ilk ve tek klimalı model olmasıyla segmentindeki önemli bir donanım boşluğunu dolduruyor. 228 santim uzunluğa, 129 santim genişliğe ve 159 santim yüksekliğe sahip olan araç, iki kişinin yan yana seyahat edebileceği ve 310 litrelik toplam yükleme alanına sahip kabiniyle dikkat çekiyor. Silence 04'te beyaz ve gri olmak üzere iki renk seçeneği tercih edilebilecek. Araçta 155 65 14 lastikler ve full LED farlar dikkat çekici donanımlar arasında. İç mekandaysa 7 inçlik dijital TFT sürücü bilgi ekranı, çok fonksiyonlu direksiyon simidi, akıllı telefonların dikey veya yatay kullanımlı yerleştirilebileceği tutamaç, kalorifer, klima, uygulama üzerinden kontrol edilebilen elektrikli camlar, ses sistemi ve Bluetooth sayesinde temel tüm donanımlar mevcut. Silence 04'ün araçtan çıkartılarak çekme koluyla bavul gibi taşınabilir özellikli bataryaları evde ya da iş yerlerinde kolaylıkla şarj edilebiliyor. Biri sürücü, diğeri yolcu koltuğu altındaki bataryalar kabin boy bir bavul gibi araçtan çıkartılabilmesiyle istenen yere tekerlekleriyle taşınıyor. 45 veya 90 kilometrelik maksimum hız seçenekleriyle üretilen Silence 04, 150 kilometreye kadar elektrikli menzil sunabiliyor. Silence 04'ün Avrupa'daki fiyatları 7500 Euro civarında. Daha önce Mart ayına yönelik açıklamada fiyatın 350 bin liranın altında kalması için çalışma yapıldığı belirtilmişti. Temmuz ayındaki fiyatın ne düzeyde olacağını kestirmek biraz zor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.